bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle memur ve emekçi sendikaları tarafından birer mesaj yayınlandı. Sosyal medya üzerinden yapılan mesajlarda işçi haklarına dikkat çekildi ve koronavirüs şartlarından işçilerin mağdur edilmemesi gerektiğini vurguladı. Eğitim İş Düzce Şube Başkanı Gülten Gökpınar mesajında koronavirüs şartlarının aşılacağını belirtti.
Bu yıl bir Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nü Covid on dokuz salgınının dünya çapında yarattığı yıkıcı etkilerle karşılıyoruz. Tarihte ilk kez dünya emekçileri bir Mayıs'ı kitleler halinde alanlarda kutlayamayacak. Ancak eşit, özgür ve insanca bir yaşam için, hakça bir paylaşım için tek ses, tek yürek olacaklar. Bütün emekçiler temel hakları ve ekonomik talepler için birleştiğinde daha adil ve özgür bir dünyanın kurulacağını biliyoruz. Birliğimizi, dayanışmamızı ve mücadelemizi göstermek için bu yıl iş yerlerimizin ve evlerimizin balkonlarını, pencerelerini, taleplerimizi gösteren afişler ve pankartlarla donatalım. bir Mayıs marşını hep bir ağızdan söyleyelim. Salgın koşullarına rağmen balkonlardan birbirimizle kuracağımız gönül köprüsüyle sesimizi duyuralım. Yaşasın birlik, mücadele ve dayanışma günü, yaşasın bir Mayıs.
Türkiye İş Düzce Şube Başkanı Muzaffer Işık da salgın süreci içinde işçilerin çalışma şartlarının daha da zorlaştığına değindi.
Sevgili işçiler, bugün bir Mayıs. Tüm insanlık olarak bu küresel salgının üstesinden geleceğimize olan inancımız tamdır. Aslında bu insanlığın verdiği bir savaştır. Bu savaşın ön cephesinde yer alan sağlık emekçileri ve dünyanın hala işler, işler durumunda, durumda kalmasını sağlayan diğer tüm iş kollarındaki emekçileri yer alıyor. Ön cephedeki savaşın kazanılması geri cephedeki önlemlere de güçlü bir şekilde bağlıdır. Bu salgının mağlup edilmesinin ardından tüm insanlığın bir arada ve barış içinde yaşayabileceği, eşitsizliklerin üstesinden gelmek için bir mücadele vereceği sürecin içine gireceğine ümit ediyoruz. Sendikalar, emek örgütleri aralarındaki ayrılıklardan kurtulup bir araya gelmek zorundadır. Önümüzdeki yıl hep birlikte bir Mayıs'ı alanlarda kutlamalı, işçinin taleplerini bir ağızdan seslendirmeliyiz. Emeğin hak ve çıkarlarını birlikte koruyup geliştirmeliyiz. Güzel ve güneşli günlerin görüleceği, salgının ve eşitsizliklerin üstesinden gelinmesi, gelinmiş bir gelecek umuduyla herkesin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz. Türk İş.